Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Hesap sorulacak mı, sorulmayacak mı? Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerden, yolsuzluk yapanlardan, rüşvet alanlardan, yandaşlara ihalesiz iş dağıtanlardan, cemaat ve tarikat mensuplarını devlete yetiştirenlerden, paramızı pul edenlerden, yandaşlarına rant dağıtanlardan, yargıyı A K P'lileştirenlerden, Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayanlardan, hukuki değil siyasi karar verenlerden, kamu bankalarının ilan ve reklamlarıyla yandaş medyayı besleyenlerden, kamu bankalarının kredilerini yandaş iş insanlarına peşkeş çekenlerden, özgür medyaya hukuken değil siyaseten para cezaları ve yaptırımlar uygulayanlardan, milleti devlet hastaneleri yerine özel hastanelere muhtaç edenlerden, devlet kadrolarını mülakat sistemiyle liyakata göre değil tarikata teslim edenlerden, beş altı ayrı yerden maaş alanlardan, saraylarda sınırsız harcamalarla zevk-ü sefa içinde yaşayanlardan, vakıf adı altında iş insanlarından para toplayanlardan, kamu olanaklarını yandaş vakıflara peşkeş çekenlerden, yüz yirmi sekiz milyar doları buharlaştıranlardan, siyasi istatistik rakamları üretenlerden, çocukları, gençleri yasa dışı cemaat ve tarikatların yurtlarına ve okullarına mahkum edenlerden, sınav sorularını çalanlardan, K H K mağdurları yaratanlardan, köy okullarını kapatanlardan, kullanmadığımız yollardan, köprülerden, havaalanlarından, hastanelerden, dolayı yandaşlara devlet bütçesinden ödeme yapanlardan, çözüm süreci diyerek terör örgütüyle masaya oturanlardan, on beş Temmuz darbe girişimine Türkiye'yi mahkum edenlerden, askerin başına çuval geçirilmesine seyirci kalanlardan, Süleyman Şah türbesini vatan toprağını terk ederek kaçıranlardan, kozmik odayı açıp devlet sırlarını vatan hainlerine teslim edenlerden, şerefli Türk askerlerine Ergenekon, Balyoz, casusluk kumpası kuranlardan, şerefli on dört generali sahte darbe iddiasıyla hukuken değil siyaseten müebbet hapse mahkum edenlerden, Yunanistan'ın vatan toprağı yirmi Türk adasını işgal etmesine göz yumanlardan, siyasilere, gazetecilere alçakça saldırı düzenletenlerden, Suriye batağına Türkiye'yi sokup milletin yüz milyarca dolar parasını sığınmacılara harcayanlardan, haksız, hukuksuz kazandıkları kara paraları yurt dışına kaçıranlardan, fakiri daha fakir, zengini daha zengin yapanlardan, doktorlarımızı bu ülkeden kovanlardan, ihale şartnamelerine aykırı olarak ceplerinden bir kuruş koymadan hazine garantili dış kredilerle maliyetlerinin kat kat üzerinde haksız kazanç elde edenlerden, para sıfırlayanlardan, dört bakandan, Reza Zarrab ve Sezgin Baran Korkmaz'ın siyasilerle parasal ilişkilerinden, uyuşturucu baronlarından, mafya bozuntularıyla el ele siyaset yapanlardan ve diplomasını ispat edemeyenlerden hesap sorulacak mı, hesap sorulmayacak mı? Değerli okurlarım, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki, acımasızca iktidar sahipleri tarafından soyulan bir ülkeyiz. Soygunu bitireceğiz. Kul hakkı yiyenden hesabını soracağız. Beş yerden maaş alma devrini bitireceğiz. Bay Kemal'in felsefesi iktidar olduğunda halka hesap vermeyi namuslu bir görev olarak kabul etmesidir. Rüşvet alan büyükelçilere de hesap soracağız. Uyuşturucu baronlarıyla da mücadele edeceğiz. Uyuşturucu baronlarıyla fotoğraf çektirenlere de hesabını soracağız. Bu düzeni değiştireceğiz. Rahmetli Ecevit'in dediği gibi ne ezilen ne ezen, insanca, hakça bir düzen getireceğiz. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener dedi ki, yapılanlardan hesap sormak boynumuzun borcudur. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu dedi ki, yüreğim yandığı için konuşuyorum, çürümeyi gördüm. Herkesin hayat standardının değiştiğini gördüm. Bunlardan hesap soracağız. Deva Partisi lideri Ali Babacan dedi ki, bu milletin parasının her kuruşunun hesabını tabii ki soracağız. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu dedi ki, siyasi, bürokrat, iş adamı, mafya çemberinde dönen binlerce liralık tatillere, milyon dolarlık ihalelerde geçen rüşvetlere, yolsuzluklara, kamu kaynaklarının çarçur edilmesine göz yumamayız. Hesabını sorarız. Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal dedi ki, sistematik bir şekilde bu ülkenin kaynaklarının yağmalanması, kötüye kullanması, gücün kötüye kullanılması düşünüldüğünde en temel talep bunun hesabının sorulmasıdır. Bugün pek çok sahada kayıt dışına çıkarılmış bir alan var. Yanlış yapanlardan hesabını soracağız. Suç işleyenin bunun hesabını vermesidir vurguladığımız. Hesap sormayalım da madalya mı takalım? Değerli okurlarım, altı partinin lideri de kararlı. yirmi yıllık A K P iktidarının yasa dışı tüm işlerinden hesap sorulacak. Kim adına? Elbette milletin adına. Nasıl sorulacak? Bağımsız ve tarafsız yargı tarafından ve hiçbir siyaseten değil, hukuken. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.